Uzman Doktor Erdem Uzunoğlu'na soruyoruz. Ateş bebeklerde en doğru nereden ve hangi yöntemle ölçülmelidir?
Ateşin ölçümü için aslında en doğru yöntem diye bir şey bence yok. Aslında var da yaşa göre bazı teknik kısıtlamalar geliyor. Mesela makattan ölçüm altın standart kabul ediliyor tıpta. Ancak 4 yaşında bir çocuğun hareketsiz durarak makattan ateş ölçülmesine izin vermesini beklemek hayal oluyor. O zaman kulaktan ölçüm yapılması daha sağlıklı oluyor. Koltuk altı ölçüm üçüncü bir yöntem. Onda da uzun süre beklemek gerektiği için termometrenin orada beklemesi, bir dakika kadar çocuğun hareketsiz durması teknik olarak bir güçlük yaratıyor. Bir de eğer çocuğun koltuk altı ıslaksa, terliyse vücut sıcaklığı olandan daha düşük çıkıyor. Bu da yanıltıcı oluyor. Dördüncü, bizim günlük pratikte en çok kullandığımız ve en önerdiğimiz yöntem kulaktan ateş ölçülmesi. Bunda da kısıtlayıcı bir başka faktör var. O da gene çocuğun yaşı. Mesela 4 aydan küçük bir bebekte kulağa o aleti sokarak doğru ölçüm yapabilmek kulağın küçük olmasından dolayı daha zor, hata payı biraz daha yüksek. En hızlı, en pratik kulaktan ölçüm, en doğru ise makattan ölçüm oluyor. Yaşına göre ayarlama yapmak gerekiyor.